İki tekerizde bugün mükemmel bir lazerli ışık inceliyoruz. Şöyle kutu açılışına geçmeden önce bir kutunun etrafındaki görsellere bakalım. Lazeri hem nokta şeklinde var hem de şöyle bisikletimizin etrafına iki şerit tarzında bir şey çiziyor. Onun dışında normal yanan modu var. İşte iki tarafta da böyle bağımsız, birbirinden bağımsız çalışan ister lazer ister normal stop olarak kullanabileceğiniz düğmeler var. Ve 22 mm'den 35 mm'ye kadar her sele borusuna uyuyormuş. Şöyle açalım. Ve tabii ki de bizim en sevdiğimiz şarjlı. Artık tabii böyle pilli ışıkları bir kenara bırakma vakti geldi de geçiyor bile. Işığımız şöyle hafif şık bir ışık. Biraz büyükçe ama yaptığı iş de büyük. Birazdan göstereceğiz. Onun dışında şöyle bir tane kısa bir USB kablomuz geliyor. Bunu da şarj edebilmemiz için şöyle şunu şimdilik koyayım kenara. Ve bisikletimizin üzerine monte edebileceğimiz bir aparatımız geliyor. Hemen hızlı bir şekilde montajımızı yapalım. Tabi yani herhangi bir tornavida vesaire gerekmemesi de güzel. Bakalım nasıl takılıyor. Şöyle herhalde aşağıda lazeri. Şöyle gelelim. Evet. Şu taraftan çekebiliriz böyle. Şöyle aşağı yukarı ayarlanıyor. Burada bir saniye. Şu taraftan cihazın sol tarafından LED sadece normal stop ışıklarımızı yakabiliyoruz. Şöyle aşağı doğru uzanan bir mod var. Daha hızlı böyle teker teker giden bir mod var. Böyle altı falan yanıp sönüyor. Ha bak burada bir dakika, hep yanlışlıkla şuraya basıyorum, lazere basıyorum. Sonra sürekli yanan var ve kapanıyor. Daha sonra sadece lazeri açabiliyoruz. Şu anda belki gündüz olduğu için pek fazla gözükmüyor ama şu an lazer modunda. Bunun gece çekimlerini yapacağız. Videonun sonuna onları ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Lazerin yanıp sönen modu var. Hızlı yanıp sönen, normal yanıp sönen ve sürekli yanan modu var. Daha sonra kapanıyor. İsterseniz de hem lazer hem normal ışığımızı açıyoruz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Biz bu ledli ve lazerli ışığı oldukça beğendik. Hem bisikletin üzerinde şık duruyor. Böyle biraz büyük. Ama bu yaptığı işlevler, bu güzel ışık vermesi ve güzel lazer vermesi. Hani bunu tolerans gösterebiliriz bu büyüklüğüne. Onun dışında başka bir nokta, güvenliğimizi oldukça arttırıyor bu lazer. Etrafımızda bir şerit oluşturuyor. Bunu da çok beğendik. Hani görülebilirlik kat kat artıyor. Normal ışıklara göre bu da bir avantaj.
Işığa bayıldık. Buraya kadar her şey çok güzel ama tabii yine muzdarip olduğumuz bir konu. 2018'in Ağustos ayında bu dolar kurunun da 6.40'ları görmesiyle birlikte fiyatı yaklaşık 90 TL oldu arkadaşlar. Evet, 90 TL. Hani bu durum biraz bizim de canımızı sıkıyor. Ama bu ışık için kesinlikle değer. Hani hakikaten verdiği ışık çok güzel. Lazeri çok güzel. Aynı zamanda LED'i var ve şarjlı bir ışık. Hani alacaksınız, bir daha masraf etmeyeceksiniz. Bunlar güzel. Biz bu ürünün linkini açıklama kısmına bırakıyoruz. Ayrıca Facebook İkitekeriz paylaşım platformundan böyle zaman zaman bulduğumuz güzel ürünleri, Çin sitelerinde bulduğumuz ürünleri orada paylaşıyoruz. Oraya da bakabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.